Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi akşamlar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş geldiniz. Aman kimler gelmiş. Hoş geldiniz. Bennu nasıl?
İyi akşamlar.
İyi iyi.
İyidir iyidir. Başında hemşireyle Halil bekliyor zaten.
Ha iyi.
Geç.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Evet, burası bambaşka. Amca.
Yeğen. Geçmiş olsun yeğen.
Geçmiş olsun.
Size de geçmiş olsun amca. Ama iyi haberleri aldık. Gözünüz aydın.
Sağ ol yeğen. Ya kimse adam gibi bir şey anlatmıyor. Nasıl oldu Hazar? Ne yaptınız Irak'ta?
Anlatacak bir şey yok amca. Paçayı kurtardık. Daha ne olsun.
Yahu nedir bu? Nasıl bir şey yok? Oraya gezmeye mi gittin de diyecek lafın yoktu.
Irak çok farklı. Ne anlatsam bilemiyorum. Gümbür gümbür bomba sesleri hala kulağımda. Ama olan oldu bitti. Neyse amca. Unutmak en iyisi. Asıl önemli olay başka. Konuşmamız gerek. Ama bu gece olmaz. Başka zaman konuşuruz.
Tamam. Cesur. Şöyle rahat bir yere gidelim de seninle konuşacaklarım var.
İyi olur. Ben de seni arıyordum zaten.
Başka nizarlar yetiştirme çabası içinde misin amca? Cesur'u rahat bırak.
Sen benim işime karışma. Ben ne yapacağımı bilirim.
İyi ki geldin Ahuzar. Sen olmasan tadı tuzu olmayacaktı.
Çok kalamam Destan Hanım. Ben buradayken Allah korusun bir şey olursa.
Ağzını hayra aç Ahuzar. İyi düşün, iyi olsun. Sen az dur hele. Daha sonra iyi ki geldim diyeceksin.
Ne demekmiş o?
Biraz sabret. Bu gecenin başka manası var. Şimdi diyemem. Bekle gör.
Ne oldu oğlum? Ne konuşacaksın benden?
Bu senin.
Kalsın yeğenim. Delikanlı adama bir tabanca da mı hediye edemeyeceğiz?
İstemiyorum amca, sağ ol.
Oğlum, başta da istemedin ya. Orada işe yaradı değil mi?
Yok, gerek kalmadı.
Nasıl gerek kalmadı oğlum? Kaynar kazana girdiniz, elinizi kolunuzu sallaya sallaya Hazar alıp oradan geldiniz öyle mi?
Şansımız yaver gitti diyelim.
Hiçbir bir şey olmadı yani Irak'ta. Oğlum fıtık etmeyin adamı.
Ya silah çekecek bir durum olmadı. Onların derdi paraydı. Parayı verecektik ve biz Hazar'ı aldık geldik. Ya hepsi bu.
Peki bakalım. Öyle olsun.